Evet, Antalya gene çok yoğun sıcak bir mevsime girdik. E, hayvanat bahçesi olarak tabii ki barınaklar düzenlenirken e, sıcak ve soğuk stresine karşı gerekli önlemler barınaklar ta baştan yapılırken planlanıyor. E, özellikle primat grupları e, sıcağa hassas hayvanlar, e, çok fazla sıcak tabii onları da strese sokabiliyor. Bunun için e, haftanın iki günü buzlu meyve veriyoruz e, primat gruplarındaki hayvanlarımıza. Hem onlar oyalanıyorlar hem biraz daha e, buzun serinletici etkisinden faydalanıyorlar. Bu şekilde bir besleme yapıyoruz. Tabii kendi gölge alanları var. Gene e, primat barınağımızın içerisinden geçen bir e, doğal bir deremiz var. E, orada bazen serinliyorlar. E, dolayısıyla bu yazı nasıl konforlu atlatacaklarsa onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.